Şeytan dedi ki, ya siz on bir kişisiniz, babanız Yakup bir Yusuf'u hepinizden daha çok seviyor. Ha, şeytanın ilk attığı fitne neymiş arkadaşlar? Anam babam kardeşimi benden çok seviyor. Anam babam kardeşimi benden çok seviyor. Bunu girdi mi, hakikaten öyle demeye başladınız mı şeytanın oyununa geldiniz demektir. Hayır kardeşim, hiçbir ana baba evlatlar arasında ayrım yapmaz. Ama komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Anayın babayın kardeşine, ablana, bacına, eniştene gösterdiği iltifat senin gözünde nefsin büyütüyor onu. Birinci şık bu. İkinci şık, yok hocam yok, senin bildiğin gibi değil. Sen benim kardeşimi bir görsen sen bana hak vereceksin. Birçokları böyle söyler. Peki kardeşim sebep ne? Hiç düşündün mü? Niye anan baban kardeşini, küçük kardeşini sizden daha çok seviyor? Cevap hazır. O yağcılık yapıyor da ondan. Ya yağcılık yapmakla ananın babanın sevgisi kazanılıyorsa sen de yap. Git boyunlarına salın, ellerine sarıl, ellerine öp. Efendim onlara bir küçük hediye al, seni de sevsin. Üç, efendim bizim bir eniştemiz var, biz beş kardeşiz, bir bacımız var, bir eniştemiz var. Anamın yanında o damat bir tarafa, beş oğlan bir tarafa. Çoğu böyle söyler. Halbuki anan o damadı, eniştenizi size tercih ettiği için o kadar seviyor görünmüyor. Dikkat et, makul ol. Sen de babasın. Senin de evlatların olacak, senin de kızın olacak. Kızını evlendirmeyen ana babanın damada olan iltifatının ne olduğunu anlayamaz. Allah aksisine düşürmesin. Damatla, devletle başa çıkılmaz. Damatla, devletle başa çıkılmaz. Anan bunu bildiği için kızıma zarar gelmesin diye damada iltifat ediyor. Sen buna anlayış göster. Analar, babalar kız evladını daha çok korunmaya muhtaç görürler. Erkek oğlan kendi başını kurtarır, götürür der. Dikkat et, beni iyi dinle. Anan yaşlandığı zaman çok sevdiği o damadının yanında mı kalınca daha rahat, rahat ediyor, senin evinde kalınca mı daha rahat? Senin evinde, oğlanın evinde. Demek ki oğlanı daha çok seviyor, oğlanı benimsiyor. Kızın, damadın çok benimsendiğinden değil, korunmaya muhtaç olduğu için kızıma zarar gelmesin diye öyle davranıyor.